Herkese merhabalar.
Merhabalar.
Evet dostlar, nasılsınız, iyi misiniz? Vallahi bizler iyiyiz.
Evet.
Bugün pazar günü. Sabah erkenden kalktık. Beş buçuk gibi.
Evet.
Bir ayılma kahvemizi içtik. Şimdi videoya başladık. Allah'ın izniyle size kahvaltıyı yetiştirmek için
Aynen öyle.
kahvaltınıza eşlik etmek istiyoruz bu pazar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün menemenlik yapıyoruz.
Evet, öncelikle videomuza geçmeden önce kısa bir süre durdurup abone olup gelirseniz çok seviniriz. Şimdiden teşekkürler. Domatesleri akşamdan yıkadım. Sabahına kurudular zaten. Kavanozlarımı da aynı şekilde kaynar suyla yıkadım. Biraz beklettim. Her şey hazır bir şekilde. Şu an soyuyorum.
Soymasak ne olur? Olur.
Ben sevmiyorum kabuklarını.
Ben seviyorum.
Ben sevmiyorum.
Çok ucuz bir şey.
Hı?
Domatesi ziyan etmemek için ince ince soymaya çalışıyorsun. Ben bunun taktiğini gördüm ama Özlem istemedi. Ama istememek takla aslında. Baktığınız zaman bu sefer domatesin içine su basıyor.
Ve tadı da kalmıyor yani.
Bunu böyle şöyle çiziyorlar. Çarpı şeklinde altını bıçakla. Sonra kaynar suyun içine atıyorlar. Birkaç dakika bekliyor herhalde. Ondan sonra bu kabuk içinden, hani buradan su alıyor içine. Yumuşuyor kabuk, o yüzden o şekilde şöyle şöyle soyuyorlar sonra.
Elleriyle. Ama gerek yok. Zaten ince ince soyuyoruz. O yüzden bir problem olmuyor yani.
Bu arada dostlar, çocukları çok soranlar var. Çocukları bir süreliğine geri plana aldık. Yani bu kısa bir süre. Sizden de rica ediyoruz lütfen, hani anlayışlı olmanızı rica ediyoruz. Biliyoruz aranızda özlemiş insanlar olabilir ama bir süre geri plana almak istedik. En azından birkaç video, birkaç video bu şekilde bizi göreceksiniz sadece. Aralara koyma, koymaya çalışıyorum. Yani mesela geçenki videomuzda Milay vardı okula giderken. Onun haricinde balık videomuzda Zeynep vardı. Ama aralarda biraz böyle bu şekilde koyma kararı aldık. Hani ne olur ne olmaz diye. Çünkü biz bu sayfa için emek verdik. Ve bu emeğimizin sıkıntı olmasını istemiyoruz. Tamam, hesap çalındığı için, hani çalınmaya kalk-, kalkışıldığı için böyle bir şey oldu ama biz böyle bir yasa olduğunu, YouTube'da böyle bir yasa olduğunu da biliyoruz. O yüzden bir süreliğine hani ne olur ne olmaz diye geri plana çektik çocukları.
Yani en azından yaşadıklarımızın üstünden biraz geçmesini bekliyoruz. Şimdi çünkü yorumlarda görüyorum hani diğer işte YouTube çeken aileler çocuklarını gösteriyorlar gibisinden.
Ama her karede değil işte, her şeyde değil, her saniye değil.
Evet. Evet.
Bu, bu çok önemli bir şey. Yani diğer YouTube çeken aileler tamam gösteriyorlar. Kim gösteriyor? Yani İzmir'deki aile var, gösterebilir. Onun harici yani gösterecekler de var ama bu şeyi söylüyorlar bir de. Ya bu aileler var hani çocuklarını videolarını çekiyorlar. Bir ara Milay da izliyordu ya böyle
Evet.
çocuklarının çocuklarını kullanarak YouTube çekiyorlar yani böyle o, o tip bir şey. Yani ben o gözle bakıyorum onlara.
Evet, evet.
O tip ailelerin kanalları çocuklara özel. Yani her videosu çocuklara özel. Bu YouTube'a video yüklerken iki adet seçenek var. Biri çocuklara özel, biri de hayır çocuklara özel değil. Çocuk, çocuklara özeli seçtiğimiz zaman bunu size izletmiyor. Yani belirli bir yaş kısı-, kısıtlamasından sonrakilere izletmiyor. Mesela atıyorum on sekizin üstü kişilere izletmiyor. Yani önermiyor, hiçbir şey yapmıyor. Ama hayır çocuklar özel değil seçtiğimiz zaman siz, siz çok rahat izleyebiliyorsunuz.
Evet, bunu da bu şekilde belirtmiş olalım. Çünkü yorumlarda çok yazıyorsunuz.
Onu çok soruyorlar, çocuklarını çekiyorlar diye.
Evet. Onu da açıklamasını yapmış bulunduk.
YouTube öyle kolay bir, bir platform değil dostlar. Yani öyle kafanıza göre ben çocuğumu alayım şurada burada çekeyim diye bir şey yok aslında YouTube'da baktığınız zaman. Dediğim gibi sadece birkaç video olarak çocukları geri çektik. Ama yine hani bu haftadan sonra görürsünüz büyük ihtimalle. Zaten hafta içi videolarımızda pek eşlik edemiyorlar. Okulda oluyorlar. Hafta sonlarında iki günde olsa en azından o şekilde görebilirsiniz. Havalar soğuyor zaten. Hani çoğu videomuzda büyük ihtimalle olurlar.
Evet, artık akşamları falan serin oluyor yani.
Arabamız Arabamız olmadığı için Simay'ı götürmek biraz zor olacak. Yani Simay'ın anaokulu nasıl olacak ben onu bilmiyorum açıkçası. Biraz şeyim, şüpheliyim o konuda. Yani götüremeyebiliriz Simay'ı. Nasıl götürürüz, nasıl götüremeyiz bilmiyorum. Çünkü yağmurlar başlıyor ve buranın yağmurları öyle İstanbul'un, Ankara'nın yağmurları gibi değil.
Evet, geçen akşam bunu çok net bir şekilde gördük.
Geçen akşam bir ocakta yemek yapıyorduk aşağıda. Hiç haberimiz yoktu yağmur yağacağından. Zaten yağmur yağacağında e, enteresan bir şey. Yani bir, bir dakikalık bir şey. Bir dakikada şimşekler, gök gürültüleri ve resmen bizim bahçemiz bir ara biliyorsunuz geçen seneden göl oldu. Şakır şakır. Bir saat, bir buçuk saat çok rahat yağdı.
Bu takipçilerimiz bahsetmişti. Muğla'da çok yağmur yağar, işte yağmuru şey olur diye.
İşte ben de onun için hani Simay'ın nasıl olur, anaokuluna götürmesi etmesi.
Evet.
Servis almıyorlar çünkü hiçbir şekilde. Servisler bizim özel servis değil. Servisler devlet servisi olduğu için minibüs, minibüs gibi. O yüzden anaokulların servisi yok.
Evet.
Saatleri geç çünkü onların. Miray buradan yedi buçukta çıkıyorsa Simay dokuzda anaokulunda oluyor.
Evet, iş bölümü yaptık. Ben şuradaki köklerini alıyorum. Gökçen de doğramaya başladı.
Çok minnacık doğramıyorum. Domatesi tamamen öldürmüyorum. Bazıları rondodan mondodan geçiyor bunu. Hiç gereksiz. Çünkü yemekte, bazı yemeklerde baktığınızda bu domates kendini belli etme, ettirmek istiyor. Bazı yemeklerde de hani böyle biraz daha yumuşak olsun istiyor. Gerçi bunlar kaynayacak ama biraz büyük kesiyorum salatalık gibi. Hani salata yapılacak gibi. Hani yemekte falan daha güzel oluyor. Domates kesmek zordur.
Domatesin hatası olmaz. En ufak bir şeyde parmağın gider. Yumuşak ve kaygan olduğu için. Ne diyor ya?
Hı?
Bitmedi ya diyorum domates.
Hı.
on kilo. on kilo domatese bir kilo biber dostlar. Evet dostlar. Biberlerimizi doğradık. Domateslerimiz de hazır. Ben şimdi aşağı geçeceğim Özlem'le birlikte. Zaten şu an Özlem'in de burada işi yok. Benim de işim yok. Şurayı bir toparlayacağız. Sinek basacak yoksa burayı birazdan. Her tarafımız domates oldu. Alttan alttan akıyor. Zaten bu halı buradan kalkacak yerden. Kış geldiği için artık burada olmuyor. Dışarısı yağmurlu, çamur olduğu için çocuklar iyice bu halıyı çamur yaptılar. Halıyı buradan kaldıracağız. Yani şimdilik buraları toparlayıp aşağı odun ateşimiz, odun ocağımızın yanına gideceğiz. Bakalım ateşimizi yakacağız. Ondan sonra biraz sarımsak keseceğiz. Biz sarımsak da koyuyoruz menemenin içine. üç diş falan, üç dört diş fazla olmasına gerek yok. Çok böyle basmasın. üç diş falan sarımsak, önce sarımsağımızı kavuracağız. Sonra bir biberlerimizi kavurup ardından domateslerimizi ekleyeceğiz.
Sonra pişmeye bırakacağız. Biraz söndükten sonra kavanozlayacağız.
Alacağız, kavanozlayacağız. Kavanozlarımızı sıcak kaynar suya basacağız. Çünkü bu sıcak olduğu için kavanozların da sıcak olması gerekiyor. Kavanozlar soğuk. Bunlar sıcak olursa koyduğunuzda gün.
Hemen hemen bir buçuk çay bardağı kadar. Bir, bir buçuk yağ koyuyoruz.
Evet.
Üç diş sarımsağımız var.
Evet.
Ben bunları küçük küçük kestim. Daha çok eksik malzememiz var. Kepçemiz, şeyimiz yok. Tatlı kaşığımız yok. Bir tane uzun böyle şu boylarda tatlı kaşık almamız lazım.
Aynen, aynen öyle.
Pazara gittiğimiz zaman bakalım.
Valla idarelik mutfakta bunu buldum. Dedim bununla karıştırırız, en azından bir şeyler yaparız yani. Karıştırılıyor da zaten, bir şey olmaz.
Şunun altı meyilli.
Of, kokuya bak.
Nasıl koktu?
Fena.
Şuraya şu tencerenin altına şöyle bir şey koysak tam dengeliyor biliyor musun?
Hmm.
Bir parça gibi bir şey.
Koy oradan bir tane. Ay. Ay yanıyoruz ha dostlar. Çok iyi değil mi ya kaşık? <laughs>
Zor oluyor ya.
Ha?
Zor oluyor.
Zor mu oluyor?
Tencerenin altına parça koyduk ya.
Ha.
Oynuyor. Tencere oynuyor. Heh. Heh.
Şimdi daha iyi galiba.
Şimdi daha iyi. Dostlar, melemenimiz, melemenliğimiz pişti.
<laughs> Evet, hazır.
Çok güzel gözüküyor. Yani Özlem'le şu an kendimizi zor tutuyoruz. Bunun hepsinin içine böyle bir yumurta kırıp yesimiz var. Çok güzel, çok güzel bir kokusu var.
Evet, hem kokusu hem yağı falan çok.
Ama size şunu tavsiye ederim. Ben daha önce menemenlik yapılırken bulundum. Ve yanında da durdum. Ama bu kokuyu, bu tadı alamadım. Bunun olmasının tek sebebi sarımsak.
Evet.
Yani içine üç dört diş sarımsak koydum. Yani dört diş sarımsak, on kilo domates, bir kilo biber, yarım hani iki yüz gram acılı, sekiz yüz gram hani Charleston biber, içine dört tane iri sarımsak koydum.
Evet.
Çok güzel oldu. Yemek yemeklerde de çok rahat olacak. Direkt bir soğanı kavurduğunuz zaman soğanı kavurup içine bunu koyduğunuzda istediğiniz yemeği yapabileceksiniz.
Evet. Şeyi de unutmayalım, yağ da koyduk. İki çay bardağı yağ koyduk.
Evet, iki çay bardağı, bir buçuk iki çay bardağı da yağ koyduk.
Ve yağı aşırı kararında olmuş. Çok güzel.
Evet.
Gökçen, yiyelim mi? <laughs>
Ekmek, ekmek getir, ekmek.
Tamam. Hadi o zaman kavanozları dolduralım.
<laughs> Hadi dolduralım artık soğumasını.
Evet.
Yani şöyle biraz bastırdığınızda havasını almış oluyorsunuz. Heh. Su böyle yukarı çıktığı zaman içinde hiç boşluk kalmamış oluyor. Ya mükemmel gözüküyor ya.
Evet.
Yani şu koku, gerçekten kokusu mükemmel. Yani ben ona şu an tav oldum. Kokusu mükemmel. Kavanozlarımız zaten temiz.
Evet.
Ama biz riske atmayalım diye şöyle bir sıcak suyumuz var burada. Sıcak suya koyuyoruz. Çatlamaması açısından. Çünkü dün akşam yıkandı onlar. Soğuklar şu an. Bu arada bizde hiçbir şey telef olmuyor dostlar. Domatesimiz çok suluydu. Onu süzgeçten getirdik, süzdük. Nereden baksanız bir, bir küçük tencere domates suyu çıktı. Onu da akşam Özlem bize domates çorbası yapacak. Ziyan olmadı yani. Kabuklarını deseniz tavuklarımıza verdik. Yani sekiz kavanoz çıktı on kilodan. Yani iyi baktığın zaman. İyi yani sekiz kavanoz. sekiz kavanoz turşu yapmıştık.
<laughs> Evet.
sekiz kavanoz menemenlik yaptık. Islak olunca kapağı kapatamıyorum. Lup. Lup diye kapatış. <laughs> Son kapan kavanozumuzu kapatıyoruz. Kapanışımıza hoş geldiniz. Çok güzel gözüküyorlar be. Vallahi billahi. Evet dostlar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Lütfen abone olmayı, like atmayı, zil butonunu açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.